Var mı daha gelen? Allahu
Direkt çok seviyorum.
Şöyle şu tarafa.
O her yerden çıkar o.
E, sayın misafirler, Prizren şehri karşınızda. Normalde eskiden şehir, eskiden dediğim bin dokuz yüz otuzlara kadar, kırklara kadar şehir sadece arka tarafta gördüğünüz üçüncü minare var.
Göremiyorum.
Sinan Paşa Camii'nin sonrasında üçüncü minare.
Önce ayarlayalım da.
Şehir oradan bir çember çizerek bu şekildeymiş sadece.
Şey nerede
Yugoslavya zamanına kadar şehir bin dokuz yüz otuz kırk beş arası genişlemiş.
Heh. Esra. Şimdi
Arkada gördüğünüz yeni binaların, komünist blokların yapıldığı yerlerin tamamı ve ondan arkasındaki taraf ise bin dokuz yüz kırk beşten bugüne kadar yapılarak büyüyen şehrin kısmı. Şehir burada iki tane, e, merkez ibadethane bulunduruyor. Bir tanesi buradaki Sinan Paşa Camii, diğeri ise hemen arkada bulunan Aziz Yovan Kilisesi, Ortodoks Kilisesi olarak orada bulunuyor. Bir Sırp kilisesi ve bugün hala Sırbistan Devleti'nin himayesi altında bulunan bir kilisedir. Görevlisi, güvenlik görevlisi, rahibi, papazı vesairesi direkt Sırbistan Devleti'nden gönderiliyor ve Sırbistan'a bağlı, Sırbistan Hristiyanlık Kilisesi'ne bağlı bir kilise olarak orada bulunmaya devam ediyor. Osmanlı zamanından öncesinde hem Bizans zamanında hem Bizans'tan öncesinde burada şehrin ismi Teranda'ymış, bizim otelin ismi. Teranda şehri ismiyle anılıyormuş şehir. Osmanlı geldikten sonrasında buraya Prizren ismini vermiş. Ve burada sadece görmüş olduğunuz bu, e, etrafı çeviren surlar, kalenin bugünkü hali, şu binanın olmadığını varsayın, bugünkü haliyle bulunuyormuş. Osmanlı fethettiği her yerdeki kalelerde yaptığı gibi hemen burayı da aldıktan sonrasında burayı bir küçük şehir haline dönüştürüyor. Bakın arka tarafta bir tane çubuk var çıkıntılı yerden. Orası eskiden camiymiş Osmanlı zamanında. Onun hemen sağına doğru baktığınız bir yuvarlak halka var, yıkıntı. Orası hamam imiş. Hemen yukarıda sağda merdivenin olduğu bir yer var. Orası burç, yukarı doğru çıkan ve şu anda yeniden TİKA tarafından restorasyonu yapılmış olan bir bina görüyorsunuz. Burası da kumandanlık binası, komuta merkezi binası. Buraya böyle küçük bir şehir oluşturmuşlar. Ama Yugoslavya zamanında diğer kalelere olduğu gibi burası da sadece etrafındaki duvarlar bırakılarak geri kalan yıkılıp patlatılıyor ve harabeye dönüştürülüyor. Şimdi TİKA restorasyonuna başladı buranın pandemide. İlk olarak buradaki binayı yaptı. Şu an müze olarak kullanılacak burası, sergi salonu olarak. Daha sonrasında buradaki Fatih Camii mescidi yapılacak yeniden. Yanındaki hamam yapılacak ama tabii artık bunlar cami olarak, hamam olarak kullanılmayacak. Yani birer müze olarak sadece yeniden binaları yapılacak, tesis edilecek. Ve Prizren Kalesi burada bir turizm merkezine yeniden dönüştürülecek. Aynı zamanda burada eskiden şurada arkadaşların inşaat yaptığı yerden direkt Sinan Paşa Camii'nin arkasındaki binaların olduğu yere kadar teleferik hattı varmış.
Ee, o da savaşta maalesef Sırplarca kesiliyor, yok ediliyor. Şimdi yeniden yapımına başlıyorlar. iki bin yirmi dokuza kadar buraya teleferik hattı yeniden yapılacak ama yine Sinan Paşa'nın etrafına yapılacağını zannetmiyorum. Büyük ihtimalle dün Arasta Camii'ni gördük, hatırlıyorsunuz. Sadece minaresi kalmış olan yer. Doğrudan direkt oraya, yani bizim otelin yanına hemen şurası. Oraya inecek şekilde yapılacak ve yeniden aşağıdan şehirden buraya teleferik ile gidiş geliş başlayacak ama tabii bu yürüyerek gelmekteki keyfi verir mi? Vermez herhalde. Siz geldiniz. <laughs>
Çok keyifliydi, evet.
Evet, şehir bu şekilde. Arka tarafta şehri ayıran